Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi çok şöyle yapalım. Hem de bu güzel günde kimlik kartıma fotoğraf koymaya gidiyoruz. O yüzden hazırlanacağım şimdi, böyle ciddi olmamız lazım. Bir de bugün spora gideceğiz. Spora gideceğiz, pazara gideceğiz. Bugün pazar günü. Böyle her yere gideceğiz. O yüzden böyle elbise tarzı değil. Giymem lazım. O zaman ben size şimdi kıyafet önerisinde bulunacağım. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Üst şimdi geliyor. Bir bu kıyafet var arkadaşlar. Şimdi altı göstereceğim. Bakalım. Bence bu kıyafet olur. Ben bu kıyafeti giyeceğim. Şimdi alt. Şimdi arkadaşlar ben bir tane bu altı beğendim. Bir mini mouse'da. Şimdi bu ikisini üstüme attığımda giyineceğim. Sonra da çoraplarımı seçeriz. Arkadaşlarım nasıl olmuşum? Durun bir dakika. Şimdi şurada mini mouse var gösterdiğim. Bakın. Mini mouse var. Çünkü üstümü de katladım. Şimdi bir çorap da uyumlu aslında, sarı bir çorap. Ama benim bir tane pembe çorabım var. Spor çorabı. Şimdi size onu göstereceğim. Hadi odama gidelim. Hadi odama ışınlanalım. Geldim arkadaşlar. Odamdayım. Şu şekilde göstereyim. Odam. Şimdi hemen çorabımızı getiriyorum. Şurada yakalasam iyi olacak. Evet arkadaşlar aldım bunları da. Şurada çorapları. O zaman bunları bir dakika. Bu ayaklarıma atıyorum. Arkadaşlar şekilde giydim. Bir dakika. Şu şekilde burada çapraz bir şey var. Tam ıslaktı birazcık ama ben burada çok ıslak gelmiyor. Hatta şuna B yapalım mı? Yok, oradan bakarak yapayım. B oldu. Oha. Dila Kent yazacağım. Dila Kent çıksın ya. Aa. Şimdi arkadaşlar saçımı yapacağız. Aslında kuaföre gidecektik. Ama çok geciktim. Hem pazara gideceğiz, hem spora gideceğiz, hem fotoğraf çekineceğiz, kendine falan koyacağız. Çok şey olacak yani. O yüzden kendimiz evde yapacağız. Durun bir dakika, ben de anneme sorayım. Şu saçlarımı da tarayayım. Arkadaşlar ilk bunlarla başlayacağım. Acıtmayan bir tarağım var. Ama spreyi orada hemen getireyim. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da sıkalım.
Bu şekilde tarayacağım bunu. Arkadaşlar hadi bak bu tarafa bakın, bu tarafa bakın. Şimdi ben bunu hemen tarayıp geliyorum. Bu şekilde taradım saçımı. Yumuşacık yumuşmuş bakın. Ne kadar olmuş, çok güzel oldu. Şimdi şöyle birazcık daha tarayacağım. Şimdi saç modeli yapalım. Şimdi ilk saçımı iki yandan toplamayı tercih ediyorum. Şimdi şunu şuradan bir şey yapalım. Bir dakika, iki tane toka lazım. Bir tane daha toka getirip geliyorum arkadaşlar. Şimdi mavi ve şey tokam var. Şöyle şu şekilde bağlayalım. Şöyle bir kalsın. Hı. Şimdi bunları topluyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunu yapalım. Bir dakika. Şu önden baksana mı? Hı.
Şimdi arkadaşlar burada mavi ile mor, hatta bir tane de sarısı var. Mavi ile şey yapacağım. Veya sarı ile maviyi. Aa, arkadaşlar dokununca sarı mavi mi? Sarı olan sarıyı. Bakalım şimdi bunun bir aynaya bakmam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar böyle oldu saçım. Bence çok tatlı oldu. Şimdi parfüm sıkacağım. Sıktım bunu. Annem bakınca çok şaşıracak. Arkadaşlar çok güzel oldu. O zaman ben şimdi gidiyorum. Kanalıma abone like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Annemin tepkisini de diğer şeyde veririm. Evet, şimdi videoda. Bay bay. Abone olun.